Herkese merhaba. Biliyorsunuz son yaptığımız Adeko güncellemesiyle beraber sipariş ver butonu eklendi hesaplama programına. Şimdi size kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Göndereceğiniz projenin öncelikle kayıtlı olması gerekiyor. Çizim bir, çizim iki, çizim üç şeklinde olan isimlerde projeyi gönderemiyorsunuz. O yüzden projenizi kaydedip isim vermeniz gerekiyor. Daha sonra fiyat alma butonuna tıkladığımız zaman klasik ekranımız geliyor. Burada sipariş ver butonu eklendi. Bu butona bastığınız zaman artık eskiden biliyorsunuz mail ile gönderiliyordu. Şimdi bu sipariş ver butonuyla artık gönderilecek. Böyle bir ekran gelecek karşınıza. Bayi kısmında burada fabrika yazıyor. Sizde de sizin bayinizin adı yazacak. Şifre kısmı da herkese standart bir iki üç dört şifresi oluşturdum. Şimdi o şifreyi değiştireceğiz. Nasıl değiştirileceğini göstereceğim. Siz de lütfen bu şifreleri değiştirin. Giriş diyoruz. Bu proje kayıt ekranında geçiyorum şimdi. Daha sonra anlatacağım. Şifre değiştir ekranımız burada. Genel sekmesinin altında dönem değiştir ve şifre değiştir var. Şifre değiştire tıkladığım zaman eski şifreniz dediğim gibi bir iki üç dörttür genel, gelin, genelinde. Eski şifre olarak bir iki üç dört yazacaksınız. Sonra yeni şifrenizi yazacaksınız. Yeni şifreyi tekrar edeceksiniz. Burada göster butonunu tıkladığınız zaman yazdığınız şifre gözükür ama bunu kaldırırsanız nokta nokta şeklinde gözükür. Yanlış yazmamak adına burayı, bu tiki işaretlerseniz sizin için daha iyi olur. Değiştirdikten sonra şifrelerinizi onayla butonuna basıyorsunuz ve şifreniz değişmiş oluyor. Burada dönem değiştir kısmı var. Dönemde de gördüğünüz gibi bu yandaki ok işaretine bastığınız zaman iki bin on birden iki bin yirmi yılına kadar olan dönemler mevcut. Atıyorum ben iki bin on yedi yılına ait olan projelerimi görmek istiyorum. iki bin on yediyi seçip dönem seç derseniz burada sizin daha önce iki bin on yedi yılında yapmış olduğunuz projelerinizi burada listeleyebiliyorsunuz. Müşteri ara kısmından büyük harflerle isim de yazarak projenizi bulabiliyorsunuz. Büyük harflerle yazıyorsunuz. Daha sonra buradan siparişler sekmesine geçelim. Bekleyen siparişler kısmımız var. Bu, bu kısım gördüğünüz gibi boş. E, neden boş? Çünkü fabrikaya herhangi bir sipariş geçmedik. Burada ne zaman e, proje olacak? Fabrikaya sipariş geçtiğimiz zaman bu kısımda geçtiğimiz siparişleri görebileceğiz. Ta ki ne zamana kadar?
Fabrika bu projeleri işleme alana kadar. İşleme al, aldıktan sonra burada artık o projeyi göremeyeceksiniz. Nereye geçecek bu projeler? Siparişlerim kısmına geçecek. Ve takibini buradan üzerinde sağ tuş yaparak detayını görebileceksiniz. Aynı eski bayi panelinde olduğu gibi. Yine sağ tuş yapıp proje resmi derseniz projeye ait resmi göreceksiniz. Yine sağ tuş yapıp Adeko çizimini göster derseniz Adeko çizimini gösterecek size program. Analiz diye bir kısmımız var. Burada da yıl içerisinde satılan mutfak, banyo, sürgü dolap, portmanto gibi bilgilerinizi yıllık analiz tablosu olarak görebileceksiniz. Bunu yazdır butonundan yazdırabiliyorsunuz. Garanti belgesi kısmı var. Burada garanti belgesi kısmını, garanti belgesini bastırabilmek için siparişler kısmından dönem seçelim. iki bin yirmi dönemi diyelim. Evet, mesela burada beklemede olan var. Haliyle bu beklemede olana garanti belgesi bastıramazsınız. Bu proje henüz üretilmemiş, garanti belgesi hazırlayamazsınız diyor. Çünkü üretilmediği için. Hangisi olabilir? Paketlenmiş ya da paketlenmiş ya da sevk edilmiş ürünlerde garanti belgesi bastırabiliyorsunuz. Buradan da yazıcıdan print alıp müşterinize verebilirsiniz bunu. Uzay Mutfak Haberler kısmı, ben programın lokalde bizim burada çalıştırdığım için ben göremiyorum ama siz görüyorsunuz. Ben ayarladım onları. Burada Adeko'ya ait olan, Adeko'da yapılan değişiklikleri görebiliyorsunuz. Oradan okuyabilirsiniz ne tür değişiklikler olmuş. Haberler kısmında aynı zamanda uzay haber diye burada butonu var. Ona da tıkladığın zaman aynı ekran geliyor zaten. İnternet sitesi de zaten internet sitemizi, web sitemizi açıyor. Gelin şimdi bir tane kayıt oluşturalım. Sipariş ver butonuna tıkladık. Bu ekran geldi. Giriş işlemi yaptık. Hemen müşteri adımızı giriyoruz fabrikaya sipariş göndermek için. Bu kısım önemli. Burada türü kısmında mutfak, banyo, portmanto, sürgü dolap gibi seçenekler var. Burada seçeceğiniz seçenek sizin sevk tarihinizi ileri ya da geri atabiliyor. O yüzden burası önemli. Mesela mutfağı seçtik. iki Aralık çarşamba uygun gözüküyor. Beyaz olanlar uygunlar, kırmızı olanlar kapalı olanlar. Kırmızı olanlar gördüğünüz gibi tatil günleri zaten. Tatil günleri kapalı olacak haliyle. Uygun olanlardan size uygun olan tarihi seçiyorsunuz, sevk tarihini ve burada açıklama kısmında bir şey yazmak istiyorsanız proje ile ilgili buraya herhangi bir detay yazabilirsiniz. Buradaki arkadaşların görmesini istediğiniz bir detay yazabilirsiniz.
Ama diyelim ki mutfak değil de ilave yaptık. Az önce iki Aralık vermişti mutfak için. Tekrar ilavede e, sevk tarihine tıkladığımız zaman bakın yirmi üç Kasım'a pazartesiye uygun olarak gözüktü. Yani yaklaşık bir haftadan bir hafta civarı proje sevkiyatını geri aldı. Daha önceye aldı yani. O yüzden orada seçtiğiniz seçenek sizin sevkiyatınızı etkiliyor. Buna göre projeniz neyse ona göre e, seçenekleri seçin lütfen. Buradan seçip kaydet dediğiniz zaman artık projeniz sipariş kaydı başarılı oluşturuldu şeklinde. Az önce bekleyen kısmı boş demiştim. Artık şimdi boş değil. Niye? Proje oluşturduk, sipariş oluşturduk. Buraya düşüyor. Diyelim ki fabrika bunu işleme aldığı andan itibaren artık burada göremeyeceksiniz. Siparişlerim kısmında göreceksiniz. Diyelim ki bu işlemde iptal oldu veya işte ne bileyim değişiklik oldu. Bir revizyon yapılması gerekiyor. Buradan sağ tuş yapıp projeyi sil diyebiliyorsunuz. Ve tekrar revize edip tekrar aynı şekilde az önce gösterdiğim şekilde gönderebiliyorsunuz. Ama bu sadece bekleyen kısmında yapabiliyorsunuz. Siparişlerim kısmına geçtiği anda artık yapamıyorsunuz. Çünkü artık üretime alınmış oluyor. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Eğer daha detaylı takıldığınız başka, sormak istediğiniz başka bir şey olursa bilgi işleme danışabilirsiniz. Hepinize hayırlı işler dilerim.